Size eriyen mum tasarımını nasıl yaptığımı göstereceğim. Parlak bir üst katla kaplı tırnağım var. Bu yüzden ön törpüyle çıkarıyorum. Tırnak plağını iyi bir şekilde yağdan temizliyorum ve kadife veya pürüzlü mat bir üst katla kaplıyorum. Tırnağı 30 saniye boyunca lambada kurutmaya bırakıyorum. Gerekirse üst kattaki yapışkanlığı hissini alıyorum. Kalın yapıya sahip tırnak uzatma jeli alıyorum ve mum damlası denilen şekiller oluşturuyorum. 30 saniye kurutuyoruz. Jeldeki yapışkanlığı alıyorum ve herhangi bir tonu yoğun krom tozu uyguluyoruz. Yoğun tozlar herhangi bir malzemede iyi kullanılır. Krom tozu parmağınızla uygulamanız en iyi yöntemdir. İstediğiniz takdirde ekstra hacim elde etmek için bal mumu unsurları ekleyebilirsiniz. Kuruduktan sonra yapışkan tabakayı noktasal olarak temizlemeniz gerekiyor. Yoğun krom tozu ekleyelim ve şimdi bal mumu tasarımınızı yapışkan olmayan üst kat ile sabitleyelim. Üst kat 1 dakika kurutuyorum. Harika bir manikür fikri oldu. Sizce nasıl?
Beni her sözünde tekrar vuruyor. Hiçbir şeyde.